Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu, güzelliğiyle herkesi kendine hayran bırakan 30 yaşındaki Aslı Enver'den yepyeni görüntüler geldi. Aslı Enver Instagram hesabından bugün yaptığı paylaşımlarla herkesin göz odağı oldu. İşte arkadaşlar, sizler için o yeni kareleri videomda derledim. Umarım beğenirsiniz. Eğer videomu gerçekten beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.